Hocam merhaba, ben dua için gelmiştim de.
Tam yerine geldin kızım. Buyur.
En ucuz dua çeşitleriniz hangisidir?
Kadın milleti değil mi ya? Her yerde aynı şey. Ucuza mucuza dua yok.
Tamam hocam, bana elli liralık bir dua eder misiniz?
Ne duası istiyorsun kızım?
Dondurma yerken dişlerim kamaşıyor da onun için bir dua isteyecektim.
Allah'ım dondurma yerken bu kızımızın dişi kamaşmasın. Amin.
Amin hocam, amin.
Amin. Alayım parayı.
Buyurun hocam.
Hala hacı hocaya inanan var mı be?
Hoca efendi içeride miydi ya?
İçeride abicim, içeride.
Nasıl, sağlam dua ediyor mu?
Daha dondurma yemedim ki.
Ne bekliyorsun o zaman? Git yesene. Selamun aleyküm hocam. Ben bir dua için gelmiştim de.
Aleykümselam evladım. Tabi buyur.
Arabamın kaskosu delinmesin diye dua eder misiniz hocam?
Yanında zorunlu trafik sigortası da istiyor musun evladım?
Anlamadım hocam.
Öyle dua mı olur lan? At hırsızı.
Kızmayın hocam ya. Peki e, her şeye zam gelmesin diye dua eder misiniz?
Bırak benim gibi hocayı. Bütün Türkiye'deki insanları topla. Bu dua kabul olmaz.
O zaman duayı değiştirek hocam ya. Benim bir tane kedim var. Ne zaman çişi gelse benim yatağıma işiyor. Bir dua edin de gidip kuma işesin bari.
Allah'ım bu muhterem kulunun kedisi hep yatağına işiyormuş. Mümkünse bir dahaki sefere ağzına sıçsın.
Amin. Hocam borcumuz ne kadar?
iki yüz lira ver yeter evladım.
Buyurun hocam.
Ne salak insanlar var lan.